Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in hastane çekimlerinden yepyeni görüntüler getirdim. Anlaşılan Ferit Seyran'ı kurtarıyor ve hastaneye yetiştiriyor. Herkes heyecanla cuma akşamını beklemekte. Ondan önce ise fragman çok merak ediliyor. Tabii ki yeniliklerle sizleri haberdar etmeye devam edeceğim. Bunun için takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı unutmayın.